Sevgili Cide ilçesi Aydıncıklı kardeşlerim, biz Gazi Osman Paşa'da sizlerle birlikte kardeşçe yaşayan büyük bir aileyiz. 500 bini aşkın nüfusuyla Gazi Osman Paşa İstanbul'un en büyük ilçelerinden birisi konumundadır. Ülkemizin 7 ayrı bölgesinden gelip Gazi Osman Paşa'da dostça, kardeşçe birlikte bir arada sizlerle yaşıyoruz. Sevgili hemşehrilerim, doğup büyüdüğünüz toprakların sizler için ne kadar önemli olduğunu biliyorum. Memleket hasretinizi gidermek maksadıyla sizler için bu belgeselleri hazırladık. Anadolu'nun güzelliklerini, kültürünü Gazi Osman Paşa'da hep birlikte yaşamaya devam edeceğiz. Anadolu'nun gizli kalmış güzelliklerini bu belgeselle gelecek kuşaklara aktaracağımızı umuyor, sizlere iyi seyirler diliyorum.
Gözlerinizi kapayıp açtığınızda doğanın tüm güzelliklerini her saniyesiyle yaşayacağınız, aldığınız her nefeste yaşamın tüm güzelliklerini hissedeceğiniz, uzakları yakın, yakınları uzak olan birçok duyguyu bir arada yaşatan şirin mi şirin bir köy burası.
Karadeniz'in masmavi sularına tepeden bakan, sabahları iyot kokuları arasında uyanılan, güle güleleri olmayan, hep hoş geldinle yaşayan Cide'nin doğa harikası Aydıncık Köyü'ne hoş geldiniz. Buralarda misafirlik diye bir şey yok aslında. Çünkü Aydıncık Köyü'ne geldiğiniz anda buranın insanı, buranın bir parçası oluverirsiniz. Aydıncık Köyü, Kastamonu ilinin Cide ilçesine bağlı bir köydür. Köyün Cumhuriyet döneminden önceki bilinen adı Horsa'dır. Kastamonu iline 150 kilometre, Cide ilçesine 45 kilometre uzaklıktadır bu köy. Karadeniz'in kıyısında, yani Karadeniz'de iç içe bir yerleşim noktasıdır. Aydıncık Köyü'nün günümüzdeki nüfusu 60-65 civarındadır. Karadeniz'in birçok köyünde olduğu gibi bu köyde göçten nasibini almıştır. Tabii buna istinaden yaz nüfusuyla kış nüfusu farklılık göstermektedir. Köyün geçim kaynağı geçmişte çiftçilik olsa da şimdilerde sadece emeklilikle geçinenlerin köyü olmuştur. Yapılan bağ bahçeler köylü insanının kendi geçimi içindir. Tepelerin bitimine uzanan vadinin kenarlarına kurulu 3 mahalleden oluşur Aydıncık Köyü. Merkez Mahallesi, Hoca Mahallesi ve Kocataş Mahallesi bir pırlanta gibi karşılar sizi.
Gezintimize Merkez Mahallesi'nden başlıyoruz. Mahalleye girişimizle birlikte ilginç ve ilgi çekici birçok yapıyla karşılaşıyoruz. Bunlardan ilki köy ekmeği yapımında ve mısır kurutmakta kullanılan köy fırını oluyor. Baştan aşağı tarih kokan bu fırında ne ekmekler yapılmıştır, ne mısırlar kurutulmuştur demekten kendimizi alamıyoruz. Zamanın ne kadar hızlı geçtiğinin gözler önüne serildiği bu coğrafya, türlü hikayeler ve yapıları karşımıza çıkarmaya devam ediyor. Sanırız onlardan en çarpıcı olanı da hemen karşımızda duran bu kulübedir. Bu kulübe köyün ilk yapılan okulu. Görünüşü sıradan bir kulübeyi andırsa da bu küçük kulübe zamanında nice yavrumuzun okuma yazma öğrenmesine vesile olmuştur. Yeşil boyası, ağaçların içinde kutu gibi görüntüsüyle Merkez Mahallesi'ndeki Aydıncık Camii karşılıyor bizi. Çevresiyle, içinin ferah görüntüsüyle cemaatinin yolunu gözler bir tavır sergilemekte. Cami içine girdiğimizde cemaat yerinin gerisinden bakıldığında çini işlemelerinin göz alıcı ahengi dikkatimizi çekiyor. Camiden ayrılıp köyün muhtarı Mehmet Ali Turhan Kadiroğlu'nun yanına varıyoruz. Aydıncık köyünü bir de muhtarımızın ağzından dinlemek istiyoruz.
Görev aldığımdan bu yana Kocataş Mahallemin yollarını parke yaptırdık. Kocataş Mahallesi Derneğimizin de büyük katkılarıyla mahalle yollarının tamamını parke yaptırdık. Hoca Mahallesi yolu ve Aydıncık Merkez Mahallesi yollarını asfalt yaptırdık. Şu anda hatta Aydıncık Merkez Mahallesi'nin yolu yeni bir haftalık asfalttır. Elektrik direklerimiz ağaçtı. Demir direğe döndürdük. Demir direk yaptırdık. Yapabildiğimiz kadar yaptığımız hizmetler bunlar. Kışın burada ikamet eden sayısı 3 mahalle olarak söylüyorum, 60 civarında. Yazın Mesela örnek vereyim, bu sene Kurban Bayramı'nda 300 kişi. Yaşlı nesil köyde kalmaktadır genelde. En genç nesil 55'in üzerindedir yaş olarak. Geçim kaynağı geneli emeklidir köyde yaşayanların. 65 maaş alan var. Dul ve sakat maaş alanlar var. Geçimlerini bu şekilde sağlıyorlar. Köyde çiftçilik falan pek yoktur. Yaşlı olduğu için insanlar kendi yiyeceği kadar ufak tefek bağ bahçe yapabilirler. Gazi Osman Paşa Belediye Başkanımız Hasan Tahsin Usta'ya bu belgeseli bize hediye ettiği için kendilerine teşekkür ediyorum. Görevinde başarılar diliyorum. Allah razı olsun diyorum.
Muhtarımızın yanından ayrılarak çevreyi seyre dalmış bir şekilde köyün içlerine doğru ilerliyoruz. Garip çatısı ve şekliyle bir yapı adeta bizi kendine doğru çekiyor. İlk bakışta sadece çatısı bizde merak uyandırsa da yaklaştıkça merakımız giderek artıyor. Merakımızın da katlanmasıyla soruyor, soruşturuyoruz ve buranın tarihi demirci dükkanı olduğunu öğreniyoruz. Sadece çatısıyla ilgi çeken bu demirci dükkanı zamanın da acımasızlığıyla ağaçların arasında inzivaya çekilmiş bir görüntü sergiliyor. Demirci dükkanından ayrılarak yine eskilerden kalma bir yapı olan kahvehane önüne geldiğimizde köy sakinlerinden Mustafa Zengin'e rastlıyoruz. O da bu eski kahvehane hakkında bizi bilgilendiriyor.
Bu 1945'lerden beri kahve olarak çalışmış 1992'ye kadar. Akşamdan akşama açılıyordu. Gündüz herkes işinde, bağında, bahçesinde. Akşamları açıktı. Babam 1945'te, 44'te temelini atmış, 45'te yapmasını becermiş, işletmiş. Aşağı yukarı babam 82'ye kadar o işletti. 82'de vefat ettikten sonra 92'ye kadar ben çalıştım.
Merkez mahallesinden ayrılarak yeşillikler arasından Kocataş Mahallesi'nin girişine geliyoruz. Gözümüze ilk ilişen iki teyzemizin söğüt ağacının gölgesinde sohbet edişleri oluyor.
Usulca yanlarına yaklaşıyor ve Aydıncık köyünü soruyoruz onlara.
Kız burada büyüdüm. Köy içine de verdiler beni. Evlendim köyün içine. Gençliğimde tarlalarda çalıştık yavrum be. Hayvanlara baktık, ineğe baktık, sağdık, yedik. Çalıştık buralarda. Buğdayları ektik, mısırları, patatesleri, her şeyi yaptık. Ne olmaz köyde. Şu fener vardı ya, fener var orada şimdi. Dedem orada memurdu. Ben yoksulluk görmedim ama öncekiler çekmişti. Çekti, çekmişti. Ama insanlar da yok. Köyde yok şimdi. Gelip gidiyorlar. Hep köy doluydu o zaman. Hayvanlar, inekler, öküzler affedersin. Tarlalarda çabaladık. Çalış çalış işte artık hanım olduk.
Teyzelerimizi baş başa bırakıp söğüt ağaçlarıyla çevrili Kocataş Mahalle Camii'nin yanında alıyoruz soluğu. Tıpkı doğası gibi yeşil boyalı bu cami de mütevazi görüntüsüyle sessizce cemaatini beklemekte. Cami içi de tıpkı diğer camiler gibi ışığı fazlaca alan ve ferah bir yapıya sahip. Bu camide de Çinilerin farklı görünümlerine rastlıyoruz. Geniş avlusu ve etrafındaki söğüt ağaçları huzur veren bir görüntüye sahip. Ağaç dalları arasından geçerken çıkardığı sesleri dinlerken, değneğine dayanmış köy yolunda ilerleyen yaşlı teyzemiz ve amcamız dikkatimizden kaçmıyor. Hemen yanı başımızda merkeple küçük çocuğun koşturması da farklı bir görüntü oluşturuyor. İncir ağaçları ve elma ağaçları mevsimini tamamlamak üzere bu köyde. Her yerde olduğu gibi Kocataş Mahallesi'nde de sarmaşıklar dostuna sarılır gibi ağaçlara, dallara sarılmış bir şekilde kışın gelmesini bekliyor sanki. Şeftali ve incir ağaçlarının arasında ahşap gövdesi ve cumbalı, kesme saçaklı bu evde zamana karşı savaşan görüntüsüyle hüzünlü, mahzun selamlıyor bizi.
Eski evler çok burada. Hepsi de aşağı yukarı birbirine benziyor. Tıpkı yığma taş üzerine yapılmış ve içinde yaşayanın olmadığı bu ev gibi. Köyün birçok yerinde karşınıza çıkar bu evler. Kimi yığma taş üzerine ahşap karkastan, kimi de ahşap karkas arasına yığma tuğla ve çamur sıvamadan yapılmış. Bu emektarlara selam vermeden geçmek olmaz diye düşünüyoruz. Bir devrin en sadık ve canlı tanıkları onlar. Zamanın her haline tanıklık etmek için burada olduğumuzun farkına varıyoruz. Öyle ki karşımıza çıkan eski fırın, kışlık yiyecek ambarı ve suyundan kana kana içilen çeşmeler bunun en garip örnekleri gibi bizlere bakıyor. Toprak tencerenin miadının dolması, eski evlere giden taştan merdivenlerin kullanılmaması, neredeyse devrilecekmiş gibi duran ahşap evlerin hüzünlü hali ve ağaçtan yapılmış bahçe çitine sarılmış domates fidesinin garip bekleyişi gözümüzden kaçmıyor. Kışın yaklaştığını evlerin önündeki odun kütüklerinden ve kuru ağaç dallarından anlayabiliyorsunuz. Yorgunluğumuzun ve suskunluğumuzun farkına varmışken köyün en eski çeşmesi çıkıyor karşımıza. Bu çeşmenin tam 200 yıllık olduğu söyleniyor. Çeşme başında karşılaştığımız Mustafa Tekiner'e hem köyü hem de bu tarihi çeşmeyi sorduk.
45 seneden beri oralardayım yani. Marangozluk yaptım. 40 sene falan. Emekli olduk. Memlekete geldik. Yani buralarda işte bağ bahçeyle bir şeylerle vakit geçiriyoruz yani. Çoluğumuz çocuğumuz İstanbul'da. Gidiyoruz, geliyoruz yanlarına. Onlar geliyorlar falan. Çeşme daha dedelerimizden kalma bir çeşme. Aslı zaten de bu böyle yolla düzmüş de burası çökme yapmış yukarıdan aşağı kayma yapmış. Bunu köylü buraya suyu bulana kadar indirmişler böyle.
Böyle yolla düzülmüş bu. Bol su da varmış o zaman da o tarihte. Babam öyle derdi yani rahmetli. Derdi burada çok çalıştık biz kazma kürekle. O zaman böyle yol mol yoktu. O tarihlerde tabii yol mol yok. Millet kazma, kürekle işte güçle kendi güçleriyle buraya indirmişler çeşmenin suyunu bulabilmek için. Buradan çıkıyor bu.
Kocataş Mahallesi'nde iki önemli yapı daha var. Bunlardan biri Kerempe Feneri, diğeri ise Kocataş İlkokulu. Kerempe Feneri denize kıyısı olan Aydıncık Köyü'nün sahil kesiminde 1885 yılında yapılmış ve o yıllardan itibaren denizcilerin yardımcısı olmuştur. Kocataş İlkokulu ise günümüzde kullanılmamakta. Fakat geçmişinde birçok öğrencisini bu çatı altında mezun etmiş eski bir okul. Kocataş Mahallesi'nden yönümüzü Aydıncık Köyü'nün başka bir Mahallesi olan Hoca Mahallesi'ne çeviriyoruz. Bu mahallenin de diğer mahallelerle benzerliği yemyeşil bir doğası olması. İlk olarak yaklaşık 100 yıllık bir fırın karşılıyor bizi. Günümüzde kullanılmasa da yığma taştan yapılan bu fırının ne ekmekler yaptığı, ne mısırlar kuruttuğu gözümüzün önüne geliyor. Bu eski fırının hemen yanı başında köylülerin sohbetlerine tanıklık ediyoruz. Tahta çitlerin çevrelediği eski evleri görmek bu mahallede de mümkün. Yarı tahtadan, yarı tuğladan yapılmış evlerin bazılarında yaşam halen devam etmekte. Ama terk edilmiş ve içinde yaşam olmayan evler de var bu köyde. Mahallenin merkezinde Hoca Mahallesi Yeni Camii'nin önünde duruyor ve etrafını izliyoruz.
Diğer camilerde olduğu gibi cami duvar rengimiz yine tabiat ananın rengi yeşil. Varak süslemeli iki şerefeli cami minaresi bir kalem edasıyla gökyüzüne yükselmekte. Bu cami hemen yanı başındaki mezarlığıyla sanki zamanın sessiz bekçisi gibidir. Mahalle içinde yapılara, ağaçlara ve insana huzur veren havasına kendimizi kaptırmışken Aziz Kılıç'la karşılaşıyoruz. Aziz amca bize hem köyden hem de mahalleden kısaca bahsediyor.
Geçim kaynağı fındıkla uğraşıyoruz. Bu sene fındık olmadı. Burayı 1 metre yağıyor. Bazı hiç yağmaz. Geçen sene hiç yağmadı kar.
Yemyeşil doğasını, hoş sohbet insanlarını ve anılarını cömertçe paylaşıyor Aydıncık Köyü. Hoş geldinler, buyur etmeler ve güzellikleri paylaşmak hiç bitmez Aydıncık Köyü'nde. Belki de bu yüzdendir. Güle güle demek gelmez kimsenin içinden. Tam da alışmıştık der gibi gitmeniz istenmez bu köyden.